Merhabalar, bugün sizlere versiyon 3 programımızda bulunan yönetici ekranını anlatacağım. Yönetici ekranımız sadece admin kullanıcısında gelmektedir. Programa giriş yaptığınızda böyle boş bir ekran karşılar sizi. Burada sağ tıkladığımız zaman form tasarım menüsü gelir. Burada görmek istediğiniz raporlama araçlarını işaretleyip tasarımı kaydet diyoruz. Ardından yine çizgi üzerinde sağ tıklayıp düzenlemeyi uyarla diyerek bu görmüş olduğumuz ekranın tasarımını istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Sonrasında yine çizgi üzerinde sağ tıklayıp uyarlama formunu sakla diyoruz. Bu şekilde rapor ekranımız otomatik olarak artık her açılışta admin kullanıcısında gelecektir. Buradan direkt tarih vererek listele dediğimizde programımız içerisindeki veriler analiz edilerek yönetici raporlamamız tek tuşla karşımıza gelir. Görmüş olduğunuz gibi şu an burada alış satış toplamlarımız, tahsilat toplamlarımız, kasa banka bilgilerimiz geliyor. Sol tarafta bir pasta dilimi raporumuz var. Ödeme tiplerine göre tahsilatlarımız. Sağ tarafta da gün gün satış toplam detaylarını görebilir. Pratik bir şekilde tek ekrandan yönetici raporlamalarınızı alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlı günler dileriz.